Sen,
Anne.
oğlum, oğlum. Ah, sensin, sensin. Yemin olsun sensin. Ben bu kokuyu unutabilir miyim? Ben bu gözleri unutabilir miyim?
Sen.
Annenim, annenim evladım.
Daha önce orada gördüğüm kadın. Kartal'ın halası.
Gördüm seni. Allah'ım. Oğlum önümden gelip geçti. Ben seni tanıyamadım.
Nasıl tanıyacaktın ki? Bunca zaman sonra öyle bir bakışta.
Sonunda, sonunda buldum ya ben seni. Oğlum. Oğlum benim. Oğlum.
Nasıl kaybetmiştin peki? Hani en başta. Babam seni istemedi dedi.
İstemez olur muyum?
Bırakmadın değil mi beni? Babam yalan söylüyor bana değil mi?
Ben
Sen...
o zaman ya benimle kalacaksın ya da oğlum burada kalacak dedi. Başka bir yol bırakmadı bana.
Bir bilsen nasıl kandırdı beni. Adını bile başka söyledi. Benim adım Çetin dedi. Sonra öğrendim. Onun nasıl bir canavar olduğunu sonra öğrendim. Ben de kaçtım. Başka yere gittim. Orada doğurdum seni. Ama geldi buldu bizi. Oğlum iyi misin sen?
Sen kendi öz evladını o canavar dediğin adamın eline mi bıraktın? Yanında durup koruyacağına o adamın eline mi bıraktın? Al. Bak. Kaçırma gözünü bak. Bak o canavar dediğin adam oğluna neler yapmış. Bak. Kendi ellerinle işkencecinin eline bıraktığın oğlun nasıl hayatta kalmış bak. Gurur duy benimle. Beni öldürmeyen babam nasıl güçlendirmiş bak. Ağlama.
Oğlum affet beni oğlum.
Bana beni affet deme. Çünkü affetmem. Affetmem. Beni kendi elleriyle o işkenceci adama bırakan kadına anne demem. O da kendini değil anneden, insandan bile saymasın.
Oğlum. Oğlum ben çaresizdim.
Ne bu halin böyle yakan bağrın açık?
İrfan Kahraman'daki emanetin.
Doğru söylemişim yani.
Doğru söylemişsin.
Bunca yıl boşu boşuna düşmanlık ettin bana. Boşu boşuna.
Savaş bitti. Sen kazandın.